Gençlik delikanlılık çağını yaşayan bir nesil olması münasebetiyle ideolojik saplantıları olan insanların veya bazı çıkarları olan insanların gençliği kullanması kaçınılmazdır. Bunu çok iyi görmemiz lazım. O bakımdan gençlik her olayda aklı başında olmasını bilmesi gerekir. Bir sorumluluk duygusu olması lazım. Murakabe ve muhasebeyi kesinlikle yapması lazım. Benim görebildiğim kadar gençliğimiz şu anda fevkalade sorumsuzluk içerisinde. Bu istikamet devam ederse sorumsuzluğu bu noktaya gelmiş insanlara çok şeyler yaptırılabilir. Sorumsuz insan başıboş insandır. Hürriyet dediğimiz hakikaten insanların efendime davranış tarzı onlarda o zaman sadizm aracı olur. Yani istediğini yapabilme, istediği cinayeti işleyebilme ve menfur emellere nail olabilme gibi efendime söyleyeyim korkunç bir sadist aracı olur. Binaenaleyh gençliğin sorumsuz değil, bizzat kendisini sorumlu kabul etmesi lazım. Nelerde? Bir, millet, devlet, vatan, bayrak, sancak, Allah, peygamber. Yani milli ve dini değerler hususunda kendini sorumlu kabul etmesi lazım. Ondan sonra da günlük hayatında kendisi için elzem olan yapması ne zaruri ise onları da menfaati istikametinde evvela kendi yararına, sonra da milletinin yararına icra etmesi lazım. Ben gençliğimize bu dalda, bu konuda çok hassas düşünmesini, ona göre karar vermesini, efendim baştan kara giden bir anlayış ile icraatta bulunmamasını tavsiye ediyorum.